Dibistan'a de ki Denizli'ye o yaka vane bahavra proje Kaledoş'e çekir. Şişe kondakarın Denizli'ye hatın öz alpa vane o hini çekirna ve huarını bun. Talabeyen her du bajaran ve de biste tabağı da biçin Romanya'ya o Kaledoş'e işe ve jaleli buraya bidin nasin. Kaledoş yüzyıllar boyunca banın bereketli tencerelerinde... Kaledoş, huarını ke navdara vaneye ev xornak ev bir proje twiningi ve Avrupa'ya benasin. Kadriye kemer ya çivrila denizliye digel özalp Toki'ye projeye brevedi be. Okulumuz olarak Denizli ve Romanya işbirliğiyle eğitimli projesi kapsamında bir proje gerçekleştirdik. Peşya Danasinal Avrupa'ya e, liqalqal ye çalak yekçe bu. کچکین دنیزلیی ها نوانه او هینی چکرنا کلی دوشه بون مبخوانده کارین دنیزلی را کل ها کلی دوشه چکر پروژه گلک باشه مبخوانده کارین میوان گلکی شف حس کرد. قوردیناتوری پروژه فسیح یورولماز دی بیجه کلی دوش نخوارنه که چانده میجی نانی کنی ساجه که گران بینگهی اوینا پر خونده کار وید بیسته تباقیده کردوش رومانیه بدن ناز کرد.